Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Egg Wars savaşlarımıza, Egg Wars savaşları ne? Yumurta savaşları yani Egg Wars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karışık oldu. Egg savaşları, yumurta Wars falan filan arkadaşlar. Neyse ya, siz bana bakmayın zaten acayip başım ağrıyor arkadaşlar. Ne söylediğim pek de kaleye almayın abi. Hep şöyle abi ben nerede doğdum? Arkadaşlar bu arada yine Space haritasındayız. Çünkü öyle inanılmaz bir şey oldu ki arkadaşlar. Girdim lobide bekliyorum harita gelsin diye. Ya Halloween var full sıra. Onu da biliyorum. Onu da oyunu pek oynamak istemiyorum arkadaşlar. Geçen video dışında gireyim oynam dedim. Pek beğenmedim. Cadılar Bayramı falan filan. Belki de oynayabiliriz de diğer bölümlerde, bilmiyorum. Ya da Space var abi. 5-6 tane Space vardı. Bekledim, Space geliyor. Bir tane de Magic vardı. Ben de Magic'e girmedim. Buna girdim abi. Öyle bir durum oldu. Çok fazla harita çıkmıyor arkadaşlar. Bazı haritalar herhalde rağbet görmüyor. O yüzden çok çıkartmıyorlar. Bilmiyorum yani. Ben de lobide çok beklemek istemiyorum. Böyle dakikalarca bekliyorum bekliyorum, gelmiyor harita. Öyle bir durum. Şu an yeşilleriz arkadaşlar. Mükemmel bir oyun olacağını düşünüyorum. Başım ağrımasına rağmen sizler için gene enerjik olacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi yukarıdan şeyler almıştı. Abi ay, uyuz oluyorum şöyle. Yaptılar mıydı var ya. Neyse. Yukarıda altını geliştirdiler mi acaba? Herkes 4 kişi, tamam, sağa baktım da abi. Bizimki inşallah geliştiriyordur altını. Millet ortaya yol yapmış ya. Millet ortaya yol yapmış hacı abi. Şu çok alma bir saniye, ben yemek alacaktım önce. Şöyle bir 5'e şuna full blok alabilirsin. Zaten blok mecbur yapacağız. Şu 2, şu 3. Yalnız şey almamız lazım bizim. Arkadaşlar. Balta falan almamız lazım direkt. Ya şu ilk başlarda, oyunun ilk başları sıkıcı oluyor arkadaşlar. Gerçekten kimse kimseye işte baltadır şudur budur bırakmıyor. Bayağı sinir bozucu oluyor abi. Bir tane de yukarıda var mesela bizim. O da ne yapıyor? Orada AFK mı duruyor artık? Normal mi duruyor anlayamadım. Nereye gelişti? Oo güzel, üst taraf gelişmiş. Süper. Balta alacağım arkadaşlar direkt. Kazma almam lazım. Hop şuradan çıktı sandım. Yukarıdaki mi gitti? Ha köylüymüş lan. 48 balta alayım abi bari, ne yapayım. Her takım ortaya gitti, bir biz gidemedik abi. Şöyle yapayım. Tamam, bir tane de kazma alacağım onluğa. Allah seni kahretmesin ya panda. Danit yere. İsme bak. Neyse şimdi hemen bir tane kazma alacağım arkadaşlar. Ortaya yardıracağım. Belki diamond alır gelirim. Bilmiyorum. Bazı arkadaşlarımız da obsidyen yapmamı istemiş. Yani ne bileyim arkadaşlar, obsidyen yapınca ne olacak ben anlamadım ki. Obsidyen yapalım falan. Egg'imiz kırılsa bile hani bir şekilde bir şeyler yapıyoruz abi. Ama yapabiliriz aynen ya. Biraz defans da yapabiliriz. Oyun tarzımı da biraz değiştirebilirim. Ben genelde böyle defans yapmıyorum biliyorsunuz. Şöyle aşağıdan gideceğim abi ortaya şuradan. Böyle güzel bir yer var. Millet bize direkt gelemesin diye.
Ben direkt diamond alıp gelebilirim ya. Harbiden. Şimdi bu kadar yeter. Şöyle yapalım. Şimdi biraz yukarı çıkalım. Değil mi? Şöyle. Bayağı tatlı. Hop tamam. Şimdi gidelim biraz. Zaten şunun normal seviyesine anca gelmişizdir aynen. Şimdi bir daha yukarı düzenli bir yol yapıyorum arkadaşlar. Böyle bize direkt gelemesinler diye ve şey yapmasınlar diye. Hop şöyle yapıp buradan ortaya atlayacağım. Diamond bekleyen var ortada. Hop, ne haber koçum? Ne haber koçum? Hop, bir tanesi bana vuruyor. Ben de onun elemanına vuruyorum galiba. Oha oha, adam hack mi? Önümdeyken bir anda arkama geçti sanki. Şunu öldürüp egglerini kıracağım arkadaşlar. Ya da dur, ben kendimi niye zorluyorum abi? Şöyle bir şey yaparım. Hop. Hop şöyle arkadakine. Oha, demir set ne ara oldun lan? Hop demir set oldu ama düşüyordu. Şöyle heyecan dorukta ve... Abi kazmam nereye gitti lan? Ha burada. Abi kazmam nasıl düştü? Yemin ederim Q'ya falan basmadım ben. Kazarken kazma kendiliğinden düştü abi, böyle bir şey var mı? Allah'ım ya Rabbim, zaten başım ağrıyor beni, niye böyle yapıyorsunuz? Yalnız adam demir set çekmiş arkadaşlar. Adam demir set çekmiş. Bizim adamlar böyle takılıyor şey gibi. Bize gelip her türlü kırabilirler yani. Ancak reddi galiba bunlar. Onlar 3 kişi. Bize gelmiyorlar, tamam. Zincir zırh çekiyor bizimki. Yapacak bir şey yok abi. Olay budur yani. Neyse şöyle yapalım hemen. Şu altını hemen bu sefer muhakkak alacağım. Şöyle yemek alacağım. Şöyle blok alacağım ve gidiyorum. 2, şunu şöyle koy. Şunu 3, şu 2, şu 3, şu 4. Ha tamam. Gidiyorum abi. Bu sefer kıracağım kırmızıyı. Kırmızıyı kıracağım. Bizimkiler zaten diamond'ı açmışlar. Tamam. Sarıymış orası yalnız. Benim gitmeye çalıştığım yer. Hop, sarılıların bir tanesi base'de değil şu an. Kırmızılılarla uğraşıyorlar. Şunun arkasından hop şöyle altıma koydum. Süper. Kırmızılıyı kırdı, tamam. Güçlü olanı base'de değil bunların arkadaşlar yani. Bunu anlayabiliriz derken hop nasıl vurdu ya? Şöyle bir yukarı çıkacağım arkadaşlar. Tamam şimdi yemek ye. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle. Hop hop lan hadi. Hop şöyle.
Hop fake. Fake. <laughs> Hehe, süper. Hop bir daha fake. Süper. Abi bak bu sefer gene aynısı oldu ya. La bir dur, la bir dur. La bir dur, kırmayacağım, kırmayacağım. Abi şunu ye. Ya Allah kahretsin abi. Üçü birden defans yapıyor ya. 3 kişi defans yapıyor abi. Böyle bir şey var mı ya? Harbiden böyle bir şey var mı? 3 kişi defans yapıyor ya. Of, strese girdim. Yemin ediyorum bizimki de burada daha demir zincir set yapıyor ya. Abi sinirlendim. Alayını keseceğim. Ortadan diamond alacağım madem öyle. Madem öyle abi. Ortadan diamond almaya gidiyorum. Hadi. Hadi bakalım. Saçı başı bir atalım. Hadi bakalım. Ortadan diamond alacağım. Gelişeceğim abi. Madem öyle işte böyle. Hop şöyle. Altın elma da alacağım. Ben niye kendimi yoruyorum ya? Ben güçleneyim. Sizi her türlü bitiririm ben. Bir tane daha ver. Tamam. Şöyle gidelim. En büyük rakibimiz sarılar çünkü arkadaşlar. O yüzden bitirmeye çalışıyorum ve bizimki yolu kırmış. Aferin. Oo, bizimkinin biri demir set olmuş lan. Bizim base'de o kadar şey var mı? Yapma be. Varsa da bizimkiler yedi artık gerçi de. Şöyle yapalım. Şunu şöyle koy da tamam. Şuraya koyalım, korkuyorum. Orayı göremiyorum. Heh, diamond kasılınca kaç level bura? Kaç level? Aha bana geliyor. Ben ortaya gidiyorum ya. Bizimkinin yaptığına bakar mısınız arkadaşlar? Hop şöyle gidelim ortaya. Yürü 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 yürü. Bizimki burada bunlar oyalarken ben şöyle diamond kasarım. Şurada kapı şurada oğlum. Şu taraftaydı. Heh. Şöyle biraz diamond kasılabilirim. Orayı kapattım. Aşağıda diamond var. İn lan, in lan. Abi gördünüz değil mi arkadaşlar? Böyle niye oluyor böyle? Kendi kendine bekliyor böyle, inmiyor. Dur, diamond başka nerede vardı? Şu tarafta vardı. Bu arada altınlarda baya baya bir ihtiyacım olacak. Millet savaşıyor şurada şu birazdan da dur. Sakin 6 12 yapıp direkt şey alacağım. Ok yay alacağım arkadaşlar. Biraz da kendimi geliştiririm ondan sonra. Burası kaçıncı level abi? İkinci level'mış. 11 diyor. Ve aşağı ben bir daha ineyim. Bir altın falan daha kasılırız. Tamam, şöyle şuradaydı galiba diamond. Hah dur, şuradan altın da alayım. Tamam. Güzel gidiyoruz. Fena değil. Biz patlarsak şu an hiç şaşırmam yani. Şuradan diamond alıp kaçacağım abi. O beni takip ediyor şu an. Çıkarken çıkışı kapatacağım arkadaşlar. Buradan direkt çıkış var ya. Ha, takip etmiyor, tamam. Yukarı çıkayım. Ha gitti. Gitti tamam, yukarı çıktı. Bizim base nerede lan? Kafayı yedim. Oha şuradan. Sarı burası.
Pikachu dur. Pikachu dur. Konuşarak halledebiliriz. Hop şöyle. Arkadaşlar şöyle bir taktik. Hop tamam, buraya çıktıktan sonra kurtulduk gibi bir şey. Hop <laughs> o da geldi lan. La bir dur oğlum, bir dur bir dur. Hop şöyle yukarı çıkacağım, tamam. Oha, ben kendi kendime mi düştüm, birim attı beni. Tamam. Ben ok yapayım, onu düşürürüm, siz merak etmeyin. Şöyle gidelim, bize geliyor mu? Yok. Tamam dur, bize gelmeye çalışsa bile düşürürüz abi. Tamam. Hop şuradan biraz daha diamond. Süper, 20. Harika abi. Şöyle yapacağım arkadaşlar direkt. Şöyle yumruk birimizi bir alalım. Gerisine full ok. Ha tamam. Şimdi dur dur dur, gördüm. Onu ben hallederim. Bizimkiyle kapışıyor. Dur ben bu arada buradan biraz diamond kasalayım. Oyun biraz şeye sardı abi. Kimsenin egg'i falan gitmiyor. Hoppa. Oha ölmedi lan. Öl artık. İşte bu. Tamam, sıkıntı yok. Kimdi o? Sarı değil mi? Oğlum sarıya gitsek kırarız lan. Zırh yapayım da sarıya gidek mi hep beraber? Ne dersiniz gençler? Bizim herkes zırhlanmış. Süper. Hehehe konuşamadım ha. Şöyle. Şöyle yapalım. Tamam, şunları bir atarsın hacı abi sen. Şöyle giyelim de yalnız bloğa falan ihtiyacım var. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Altın elmaya ihtiyacım var. Pat diye gitmemiz lazım bizim şimdi bunlara. Herkes 4 hal sarıyla biz 4 kişi, blue 3 kişi. Red 2 kişi. Red bitti gibi bir şey ya. O kırmızılıyı öldürdü. Oğlum şunu ortalık yere atmayın şunları ya. Şöyle yapalım. Şuna da biraz yemek ver. Tamam. Bize gelen giden yok zaten. Hepimiz set olduk. Her 3 kişi de burada bekliyor abi. Harikasınız. Gerçekten muazzamsınız da. Ben ortadan biraz diamond falan kasılıp millete de ortayı yar etmeyeceğim abi. Hop! Abi vuramadım son anda. Öldürürüz. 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 Sıkıntı yok. Hop ortadaki. Git git git. Aha vurdum. Vurdum. Düştü be. Deminki Pikachu değil mi? Gel gel. Ben güçsüzken benimle alay ediyordun. Ha? Alay ediyordun benimle. Alay ediyordun. Oha bu nasıl vuruyor lan?
Belliydi zaten böyle bir şey oldu arkadaşlar. Gördünüz mü nasıl vuruyordu? Bu kadar dayanmalarından belliydi de ben şimdi bunlara gitsem kırabilir miyim sizce? Altın elmam kalmamış. Riskli. Çok riskli. Ben biraz diamond kasılayım. Bir tane de kazma alayım, hızlı kazarım. Aşağıya inip biraz da şey mi kasılsam? Gerek yok ya, bizim base'den de alırız. Oo. Reis. Reis'i buradan düşürebilir miyim arkadaşlar sizce? Ha hop vurdum. Bir tane daha be. Reis'i öldüremedik. Şimdi maviye gitsem. Abi mavililer nerede? Oo, burada şeyi yapmışlar. Oklar olduğunu zannetmiyorum ben bunları. Deneyeceğim abi. Okları var mı? Şöyle. Okları galiba yok arkadaşlar. Biraz hızlı, biraz hızlı. Altın elmam yok benim de ama. Oha, yandan ok atıyor. Yandan ok atıyor terbiyesiz herif. Hop, sen vuramazsın oğlum, ben seni vururum. Kırmızı kendine başına büyük bir bela aldın harbiden. Harbiden Mardin'in serseriye dism attın, başına büyük bir bela aldın harbiden. Bittin oğlum sen. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel koçum. Ya abi bu nasıl vuruyor, gözünü seveyim ya. Şuna bak. Adam neredeyse utanmasa bizi öldürecek. Demir settiyiz. Bu nasıl bir vuruş abi? Buradan direkt yolda kim yaptıysa artık bir şey demiyorum ona. Neyse. Bizimkiler de anca burada böyle bekliyorlar abi. Gözünü seveyim. Oyunu benden başka bitirmek isteyen yok ya. Yok şu oyunu, gözünü seveyim ya. Heh, herkes arkasını dönmüş. Hiç kimsenin egg umurunda değil. Zırh falan yapıyorlar. La oğlum saldırsak ya. Sabaha kadar bir şey yapacağız. Ben şunu bir 3. seviye yapayım da abi. Tamam. Şöyle en azından hepimiz kasılırız. Şöyle biraz altın elma alalım. 7 tane. Bir tane de kazma alacağım abi şundan. Ama dikkat etmem lazım. Verimlilik taş kazmaymış. Şunu bir şuraya at. Bizimkiler de alayını buraya şey yapıyorlar ha. Hop, sarılının biri çıktı. Güzel. Defans yapanlardan biri çıktı. Şunu bir ver ya. Şunu şuraya bir at, gözünü seveyim ya. Allah'ım bir ortalığa bot atmışlar oraya ya. Of neyse. Şöyle yapalım. O bize geliyorlar galiba. Bizimkiler ok atıyor. Bize girdi. Yo sakin, hiçbir şey yok. Tamam şimdi. Yemek. Yemek bol bol alalım da şimdi ok alacağım abi. Şuna ok ver. Ve benim şey yapmam lazım. Bu balta kırılabilir. Ya da elmas bir kazma şey diamond'dan bir balta falan alabilirim.
Hadi. Arkadaşlar. Oo, yolu tutturdum harbiden ha demin. Biri düştü. Oo, sarılıyı düşürdü bizimki. Bizimkine yardım. Hop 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 hop. Hop, beni düşürecek. Düşüremedi, düşüremedi, düşüremedi. Tamam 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 tamam. Tam şöyle biraz şöyle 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 hoppa. Tamam, kurtuldum. Şimdi şöyle bir hop şuna bir, bunun derdi neymiş bir öğrenelim. Gel bakayım hacı abi sen. Şu senin derdini bir öğrenelim. Hop. Hoppa vurdum. La adamda acayip lag var. İnanılmaz lag var. Buranın girişi buradan. O süper. Sarıları da buradan kesebiliyoruz. Kırmızılı bir kişi kalmış yalnız. Sevinsem mi üzülsem mi bilemedim de şimdi bir ton uğraştıracak bizi. Abi bizimki girmiş ya. Ben de gidiyorum. Geldim. Yettim. Yettim aslanım. Yettim aslanım. Yettim koçum. Yettim, merak etme. Lan kapat şurayı ha. Hoppa. Gelin bakayım şimdi gençler. Seni bir uçuralım. Sana bir müsaade. Şu diğeri de kaçıyor ortaya. Şu kaçamadan. Hop kaçamadan dedik ama kaçtı. Hop iki kişi var diyor. Şu kaçanı öldüreceğim abi öncelikle ben. Kaçan kovalanır hesabı. Hop kırmızıya kaçtı. Öldür şunu kırmızılı. Dur ben de vurayım. Öldü mü? Tamam. Oo, bir o kaldı, o da öldü. Oğlum ne beceriksiz adamsın lan. Sağlam beceriksiz çıktı adam. Neyse öldürdük. Maviller kaldı abi. Yandan ok atmasa şu. Şu yandan ok atmasa maviller çok kolay abi. Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar mecburen. Lan oğlum salak herif. Allah Allah. Sana ne ya? Hop bunlardan ok yapmış. Bunlar da ok. Demin arkadaşlar bir önceki geldiğimde öldürüyordum bunları aslında. Okları falan yoktu. Gidip patlatabilirdim. Şu dengesizin yüzünden. Şunu bir vur la. Hop uç lan. Uç lan. Uçmuyor da uçmuyor da. Oraları nasıl dümdüz yaptıysa artık. Alayına ayar oldum. Ama sarıları bitirdik ya, o yüzden keyfim yerine geldi abi. Mavililere ben güvenli yol yapmaya başlayayım arkadaşlar isterseniz.
Hop. Abi bu adamda inanılmaz lag var arkadaşlar. Nerede oldu? İkinci sefer yapamıyorum. Görmüyorum ki. Hop işte bu. GG. GG. Pardon. Arkadaşlar ama sinir oldum adamın lagına sinir oldum ya. Adama birinci vururum mesela arkadaşlar, bizim çoğu videomuzu izlediyseniz eğer. Adamı vuruyorum böyle, ikincide vurup düşürüyorum. Adam birincide vurulduktan sonra çoğu zaman görünmüyor ki, vuramıyorum. Direkt vuruyorum, vurduğu 2 saat sonra geliyor zaten. Şunlara gideceğim şimdi direkt oyunu bitirmeye ama bunlar görecekler büyük ihtimal beni. Abi içerideler. Hop gördü ya, Allah kahretsin. Ay. 3 kişiler bir de onlar da. Abi. Zırhlanmışlar. Hep şu kırmızının yüzünden yemin ederim sadece uğraştırdı beni ya. Sadece zamanımı aldı arkadaşlar. Bayağı gittim. Bizim başka yerden de giden var herhalde inşallah. Abi hadi. Ulaşmak üzereyim. Ulaştım. Hop buradayım. Onların base'deyim. Base'deyim abi. Kırdım be. Neredeler? Neredeler? Nereyi patlatıyor bunlar ya? Bunlar da bize mi gidiyor acaba? Bir yeri patlatıyor arkadaşlar ama. Anlamadım yani. Hop şöyle atlayayım. Ya böyle bir şey yok. Adamlar yukarıya gitti. 32 çank atacağım. Orada şey mi var? Güneş mi var? Hiçbir halt da yok biliyor musunuz? Uzay boşluğuna kaçtı. Abi adamlar uzay boşluğuna kaçtı. Böyle bir noobluk var mı ya? Böyle bir noobluk var mı? Yukarı gidiyorlar abi. Abi böyle bir şey yok. Nerede acaba bunlar? Nerede? Ben onu da merak ediyorum abi. Burada yok bunlar. Vallahi sıkıntılar, başka bir şey. Oha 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 oha. <laughs> Korkak herifler ya. Ne yapmışlar abi? Şuralara bakar mısınız? Gözünü seveyim, bu ne ya? Buradan bir düşsem var ya. Hop lan. Lag'a bak. Bir de lag çıktı. Bir de çok güzel, sanki oyun çok tatlı gidiyormuş gibi. Bir de lag sorunumuz çıktı arkadaşlar. Şöyle bir yukarı çıkacağım abi.
Gideceğiz bakalım. Kader bizi nereye götürecek? Buralarda patlatmamışsındır herhalde. Gördün mü? Galiba gördüm arkadaşlar. Sol tarafta bir yerdeydi de yanlış bir şey de görmüş olabilirim. Ben dediğim gibi arkadaşlar giderken düşürürse direkt oyundan çıkacağım. Hiçbir şekilde yani kusura bakmayın. Siz de anlayış göstereceksiniz ki yani bu kadar da olmaz yani. Hop geldik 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 geldik. Biraz daha dayan. Bulutların üstüne çıktık ya. Ulan zaten gökyüzündeyiz. Uzay haritasında nasıl bulut oluyor? İnsan şu harita yaparken bulutları kapatır herkese. Hop şöyle çıktım. Tamam, şu tarafta görmüştüm galiba. Şöyle bir gideceğim abi. Önce bu tarafa gideceğim. Bu tarafta bir şey görmüştüm çünkü arkadaşlar. Eğer gördüğüm vatandaş oysa direkt öldüreceğim. Bize uzun bir yol yapmaya çalışıyor galiba da aklınca. Yemeyecek inşallah. Hop bir saniye. Ben çankları bir 32 yapacağım şimdi. Göreyim diye. Abi haritanın öbür ucundan yol yapmışlar bize. Gözünü seveyim, bu ne ya? Böyle bir korkaklık yok ya. Harbiden yok yani. E buradan nasıl geçeceksin ki bize? En yukarıya yol yapmış sen, aşağı doğru nasıl geçeceksin ki? Yemin ederim işsiz ya. İşsizlik abi, başka bir şey. İnsan sıkılır lan şunu yaparken. Bir de yanlış yola gidiyorsam hayda al başına belayı. Hala bir şey görünmüyor. Görünür de hala bir şey yok. O oradan dönüş yapmış. Gördüm abi. De yalnız bizimki o. Galiba bizimki o. Koşamıyor da. Koşamıyor da. Yetiş, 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 yetiş. Yetiş bey hadi. Hadi yetiş bey. Hop ok atarsa öldüm. Oha mavili valla. Geçmiş olsun devrem. Lan ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Hop işte bu kadar. İşte bu lan. İşte bu korkak herif. Ne anladın şimdi? Al. Uzayın üstüne çıktım. Yaptığı şeye bak abi, burada saklanıyoruz. Oyunun yani herhalde dünyanın sonuna kadar burada saklanmayı planlıyordu. Egg Wars'ta ilk defa böyle bir şey yaşadım arkadaşlar. Böyle bir korkaklık görülmedi harbiden. Böyle bir şey görülmedi. Yani bir şey diyemiyorum. Neyse arkadaşlar. Ne oluyor lan? Altta Buğra Kağan var. 2 saattir ikna etmeye çalışıyorum falan. Türkler var abi. Türklere selam o zaman. <laughs> Kim var? Ünlü biri mi var lan? Ne oluyor? Neyse arkadaşlar. Teşekkürler izlediğiniz için. Daha fazla Egg Wars istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.